Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bugün size
Çöp adam savaşları oynayacağız.
arkadaşlar beni herkes tanıyordur. Tabii ki de Hüseyin Mete ismim. Kanalımıza hemen abone olmayı unutmayın.
Like da atın.
Evet. Kuzenimin dediği gibi. Bunlar da diğer kuzenlerim arkadaşlar. Sesini kısalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar.
Klasik oynayalım.
Ben hangisinden oynuyorum? He, yorum yazmayı da unutmayın bak. Like'ları bastırın. Şuradan bunu oynayalım yani.
Tamam.
Hadi bakalım.
Allah bismillah.
Hadi bakalım. Ne olacak arkadaşlar?
Düşmanımız
Bir tane, bir tane şöyle şöyle, tamam.
iki tane.
İlk taktiğim böyle olsun. Hemen hızlı kazmak için geçelim arkadaşlar. Bu oyunu bilen ismini de buraya yazanlara kalp atacağım yorumlarına. Hadi bakalım. İyi şanslar diyelim kendimize.
O kılıçların ellerindeki kılıçlar altın. Üstlerinde de elmas gibi taşlar var. Kafaları da taştan. <laughs> Düşmana baksana Mete.
Bakalım.
Bir tane işte iki tane askerim var.
Ben bir tane Isparta alacağım arkadaşlar ama onun için para gerek.
Para.
Aha. Şimdi para geldi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. O zili de açmayı unutmayın he.
Spartalı'nın kalkanı tahtadan. Daha güçlü bir şey bulamadım mı Mete?
<laughs> Oğlum kendisi öyle verdi, ben o.
Güçlendir sen de o zaman. Ne gülüyorsun ya?
Ya bu kadar.
4 tane var.
Ama onlar kalkan saldırıya geçtiler. Atak yap bence.
Atak mı?
Hı.
Tamam. Allah.
Şunu şuraya çeksene. Şunu.
Şöyle yapayım arkadaşlar. Gelin
Allah bir sürü öldürdük. Okçular saldırıyor. Atak yap bence. Okçular uzaktan öldürür. Hepsini.
Atak yapayım.
Atak yapma.
Allah. Atak. Arkadaşlar şuradan bir tane Isparta basalım.
Oo, büyücü basmışsın.
He.
Ama büyücünün hiç zırhı yok. Sen bence büyücüyü kendi haline bırak ya.
Yok ya, ben büyücüyü seviyorum.
Minyon bas.
Minyon. Gelin. Gelin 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 gelin.
Ateş.
Ateş.
Minyon bas.
Basılmıyor.
Minyonumu basamıyorsun.
Aha. Minyon bas.
Ateş.
Ateş.
Minyon.
Minyon bas. Minyon bas.
Takviye çağırmışlar. Bence kaç.
Gelin. İnsan insan.
Dedeyi sen koştur koştur atak kaç. Dede sen hızlı yapabiliyorsun dedeyi. Dede kaç dede. Dedeni koruyun lan. Dedenin iki tane sırtına okuymuş.
<laughs>
Ben bir fort mu yaptım? Uy, okçu onların da bir sürü şey.
Bir sürü okçu. Okçu diyor.
10 tane kılıççı basmışsın iyi. Okçuların da kırmızı kırmızı. Oo.
Full seviye hatta.
Full.
He. Bence biz atak yapalım. Ben insan yapalım ya.
Oy. Yes, yes, yes. Oh, ölüyorlar çatır çutur çatır çutur. Bence atak yap, bazıları saldırmıyor. Ya insan daha iyiymiş. Sen dede olarak önlerine geç adamlar.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Bunlar komikler he. Komikler komikler.
Neyim komik lan bu? Ya hadi ya. Biraz Ispartalı bas. Isparta. Oha, bir sürü şeyin bir tane daha minyon versene. Şunu sil.
Yok ben.
Yok, dede bas dede. Dede.
Bir de.
Dede. Dede.
Zaten ne arkadaşlar?
Bak düşmanlar.
<laughs>
Çok az.
Bizim işte. Evet.
Bir sürü kılıçımız var.
Oğlum.
Oğlum bize çok Isparta Isparta.
Bir sürü okçu bas ya. Okçun çok az. Okçu çok önemli bence. Okçu.
Tamam, ben iki tane bastım. Param o kadar yetiyor çünkü. Bir tane daha kişi okçudan bir tane daha kişi bastım mı? Dediği kullan. 50. Büyücüyü kullan. Bir. Hayır. Adamlar gelsin öyle kullanırım. Minyonlar çıkar, askerlerimiz olsun.
Yok ya, sen büyücüyü kullanma. Büyücü kendi başına çok iyi oluyor.
Minyonumuz yok ki. Bak minyon dolmamış. Adam öldürmemiz gerek çünkü.
Şuna da baksana, bu minyon çıkarmış mı diğeri, diğer dede. Bütün minyonları. Şu.
Bir bakayım.
Evet, çıkarmış.
Çıkarmış. Bak şurada 3 tane, 4 tane var. Dede bak dede.
Bir tane minyon. Bir tane dede, iki
Saldırıyorum. Saldırmadı. Arkadaşlar.
dedeler.
Bayağıdır video atmıyorum. Beni özlediniz mi? Yazın yorumlara. Ha,
Saldır.
gelin lan buraya.
Atak yap.
O tak zaten.
Yok yok, sen de. Sen de değil.
Biliyorum zaten. Bastık arkadaşlar.
Saldırın. Bence bu bizim. Yeneceğiz. Adam bas.
Evet.
39 tane adam kalmış.
Olsun.
Yeneriz ya.
Yendik. Yes. Evet arkadaşlar. İlk tur yendik.
Büyücü.
Reklama girdi.
Reklam girdi. Hemen reklamı kapatalım.
Kapat.
Büyücüye bas. Ya da Ispartalı'ya bas. Bir tane büyücü, bir tane Ispartalı. Bak şurada. Kalkanı güçlendir.
Abi şu da var ama. Tamam hadi.
Kalkan daha güzel oldu.
Yanları da.
Param 125. Bir şeyler alabilir.
Hayır, Ben kostüm için yüzük var.
He.
1000 tane toplayayım para, hepsini alırım bak.
Deve yüzük.
Hepsi 100.
Senin şeyin yok mu?
1000 tane gerek. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sandıkları sandığın var mı? Yokmuş.
Bir dakika.
Hı. Ne oldu?
600 TL toplamam gerek.
Düşmanlara baksana.
Daha yeni kuruldu herhalde abi, abartmayız.
Yok yok. Ne yine kimlerle savaşacağız? Dev. Dev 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 dev.
<laughs>
Dev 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 dev.
Oha.
Aha.
Dev dedi, dev verdi. Ana. Ne?
Bak zaten kuleleri dev. Hemen onlar bu devler hemen atak yapıyor. Bence asker çıkar.
Yok ya. İnsan yapalım.
Bak var ya devler oka o çok hasar görüyor. Ama oka çok hasar görüyor devler.
Okçu. Gereksiz.
Ama kılıçla falan az hasar görüyor.
Oo.
Yani kılıcı da çok hasar görüyor ama en az hasar gördüğü şey biliyor musun? Ispartalı çok az hasar veriyor deve. Ben biliyorum çünkü izliyorum ben. Diğer film, başka filmlerden taktiklerini biliyorum, bazı taktikleri. Devi kılıççılarla ve okçularla öldürebilirsin. Geliyorlar atak.
Büyücüyle öldürülüyor mu?
Onu bilmiyorum işte. Ama en çok kolay bunlarla öldürmeyi. Bence öldürsün ya, öldürürsün ya.
Seni söylüyorsun da. Öldürürsün öldürürüz. Bak iki tane geldi.
İki tane oldu. O zaman baş edemezsin. Yani bir şey.
Nasıl baş edemezmişim? Lan bir sürü okçum var benim.
Öldü. Çat. Bum bum bum.
Bam bam bam. Bir tane Isparta basıyor. Isparta.
Ispartalılar önden kalkanla tutacak.
Ha.
Okçuları okçuna izin vermeyecek. Arkadan da bir sürü okçu. Ok yağmuru. Fof fof fof. Hepsi ölecek.
Abi benim. Bak benim taktiğim full okçu. Yani bana 20-15 tane okçu olsun yani mükemmel olur. Arkadan hem atak yapıyorlar hem de adamlar onu öldürüyor. Ama sıkıntı şu işte diye onların okçuları olursa işte onların okçuları atar.
Yok yok. Bunlar sadece dev kullanıyorlar. Bu bölüm sadece dev çıkacak.
Ne?
Evet, sadece dev.
Ne?
Sadece dev.
O zaman bunlar bot.
Ha?
Bunlar bot, o zaman sonsuz paraları var.
Zaten bot.
<laughs> Bak ne yapıyor.
Oo, kalkanını sürüyor. <laughs> Bir tane kalmış, şekil şükül yapıyor. Bak Mine sen niye konuşmuyorsun lan? Hadi Mete bir şeyler yap.
Arkadaşlar Metin bir ok basmadı. Bastım, abartma, bu ne?
Evet.
Bastı ama biraz daha basması lazım.
Parası çok yok.
Sen taktın ya Fatma Hanım. Okçu. Abi benim...
Düşmanlara baksana be.
Bakalım.
Kaç tane devleri var? 2 tane. 3 tane olmasın.
Okçu onlara yeter.
Önden kılıççı basalım ki okçulara hasar vermesin.
Abi ben biraz şeyden basacağım. Madenci. Önemli madenci.
Evet ya, madencimiz çok az.
Baksana 4 tane madenciyle ne yapacağız? 5 taneymiş. Şu arada bir tane sıkışmış.
Hı.
<laughs>
Askerlerin arasında korunuyor.
Ben saldırsam mı ya? Yok, Ispartalı'yı bekleyeceğim. Bir tane daha Ispartalı alacağım.
Aa.
Tamam, aldık. Bir tane daha okçu geldi. Bu kadar okçu yeter bak. Bu kadarla öldürürüz direkt. Bence
Geriden hep şey sal.
3 de.
Geriden hep şey sal. Neydi? Kılıççı.
Okçu.
Tamam atar.
Bir dakika onlar gelsin.
Düşmanlar mı? He, bu kılıççılar.
He.
50 kişi yap, öyle saldıralım.
Bence de.
Okçu da bas, okçu da bas.
Hı.
Okçu, okçu.
Tamam, okçu da basalım. Şu paralar olsun. Tamam, okçu da bir tane bas.
Paralar, paralar, yanlar.
Çok komiksin he. Evet.
Evet ya.
Dede ben basmıyorum hiç. Bakayım.
Dede bir tane basabiliriz. <laughs> Bir tane basarsan.
Hadi. Tamam.
İki tane.
Bekleyelim. 30 milyon falan filan. Gizli oldular.
Hadi para. Geliyor, az kaldı para gelmesi.
Bir 100 daha. 200 daha.
Ah geldi. Al büyücü. Oldu. 7 kişi olmuyor.
O zaman
Bir büyücü iki adam basıyor ya, o yüzden izin vermiyor. O zaman okçu bas, okçu. Okçu da okçu, okçu da okçu. Yok yok, izin vermiyor, adamın çok diyor.
ben bir dakika. Ben o zaman bir tane adamı öldüreyim şöyle.
Tamam.
Beleşe.
<laughs>
Öldür beni.
Of of, nasıl vuruyorlar.
Öldürün beni.
Bom bom bom. Yerleri yıkıyorlar. Biraz savaşarak ölsün lan.
Öldürün.
Tamam. Lan gene. <laughs> Gene adamın ölmesi istiyor.
<laughs> Olsun hadi atak.
Ya bu. Tamam. O zaman okçu başlayalım. Ya hak. Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala. Devler inmeye başladı. Kullanma askerleri. Kullanıyorsanız. Hadi. Hadi öldürün devleri.
Bir tanesini öldürdüm. Arkadaşlar nenem geldi pardon.
Uyarı, düşman takviye çağırmış malınmış. Hiçbir şey olmaz. Oğlum iyi göster.
Lütfen lütfen. Çok az.
Atak atak. Okçu okçu öldürür öldürür, atak yap. Ya onlar da bizim kulemize vurur. Ama bir sürü kulelerini vurmuşuz vurmuşuz. Hadi. Bak madenciler çalışıyor, daha fazla dev üretirler. Mete.
Daha çok aldık şeyden.
Hadi Mete ya.
Büyücüden.
Hadi.
Oğlum onlar gerçekten
Yeter.
yetmiyor. İzin vermiyor.
Bu kuleleri yine canları yükselecek gene ya. Ne güzel öldürüyorduk adamları, hemen kaçtı. Saldıracak mı? 50 tane adamın oldu. Hadi saldıralım.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ne yapalım? Biz de bu kadar yapmak istedik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi ben de bunu atak yapak kapatayım.